Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle beraber Hearts of Iron dörtte e, yeni bir seriye başlayacağız. Bu seri, bakayım bu arada, evet kayıttayız. Bu seri Alman İmparatorluğu'yla Iron Man Historical Basic bir serimiz olacak. Maksat böyle bir serimiz de bulunsun. Ee, Almanya Y T şeklinde yapalım bir. Ee, şöyle diyeyim sizlere. Ben bu arada ekranım burada, tekrardan söyleyeyim. Ee, bütün orduyu bir seçelim. İspanyol İç Savaşı'na gönüllü gönderir miyiz? Şimdi şurayı yapalım. Sonra şurası, şurası, şurayı. Şurası olmuyordu. Franken'de mi oluyordu bilmiyorum. Hızlı bir şekilde dört yıllık plana geçelim. Ee, top üreteceğim. üç support. Ee, tabi biraz da uçak gerekiyor. Şu üçe indirelim. Gerçi dört, hatta iki, iki, üç yaparsam geri kalan da silaha gitsin. Bir rubber e, ithal edeceğiz. Siam'dan edebiliriz. Şöyle bir iki, üç ve dört başlayalım. Bunlar üretilsin. Şunlardan ikişer tane değil birer tane istediğimizi belirtelim. Bu arada e, şöyle bir ayar yapalım. Çok karanlık oldu. Samimi kam değildir umarım. Çünkü benim ekranda olmadığı gözüküyor. Karl Dönitz'e verelim. Ee, evet şu anlık bir şey yapamıyoruz. Ordunun tamamını tanklar dışında piyadeye, ana piyademize çevireceğim. Ana piyademiz on sekiz bit fakat support artillerisi olması güzel. Şöyle basabildiğimiz kadar basalım. Ee, Otorki'ye gideceğim. Atarki, o ne, nasıl söyleniyorsa. Captain of Industry alınabilir. Silent Workhorse, Captain of Industry'yi de alalım. Şöyle Research Speed'e gidelim. Ee, şöyle diyelim. Biten bir yere oluşsun işte. Ee, şundan da bir tane, şundan da bir tane istiyorum. Ee, şundan da bir tane istiyorum. Onun, ondan sonra konvoy basacağım. Çok erken bitti bu savaş.
Tank göndereceğim İspanyol İç Savaşı'na. Şöyle erkenden basalım. Biraz daha istiyorum.
Bereit zum Ausrücken.
Bunları asıl erkenden basma sebebim e, train yaparak Experience'da kazanmak, konsantre, disperse gidelim. Bombalamaya karşı etkili oluyor bunlar. Ben normalde konsantre endüstri giderim. Otorki bitti. Hermann Göring çalışmalarına gidelim.
Ihre Befehle?
Ihre Befehle. Gayet güzel söylüyor.
Zuhören!
Seni bir şuraya ayarla. Henüz değil. İndir indirebildiğini. Dursun şimdilik.
Bereit.
Sizi trainlemeye başla.
Angetreten.
Construction iki gelsin. Bir yandan e, bir ajanlık alalım ama bir tanesi yeterli olur şimdilik. Yok, bunlara P P harcamayacağım. F O'yu da F O iyidir. F O kalsın.
Zuhören.
Ee, sen de ver. Bunlar niye attrition'a giriyor ya? Dur.
Ihre Befehle?
Sen, sen, sen. Başka yok. Siz gidin. üç tane daha ordu basabilir miyim? Şimdilik iki, yirmi dört olsun. Ee, Silent Workhorse alalım. K D F vagonlarından önce bir Reichs Otoban gidelim. Bazı key arealara. Frank'ın var mıydı bilmiyorum ama şuralara yapalım işimizi. Doktrin gidiyoruz. Artileri, panzerimiz var. Normalde ben oyun başı Panzer e, Light Tank birin de üretimini durdururum. Bu arada ben kamerayı niyeyse beğenemedim. E, ondan kaynaklı hop düştük. Bilmiyorum, beğenemedim ama hiç yoktan iyidir ya. Komando, Safe Breaker, Infiltrator iyidir. İspanya'ya ateşe gönderemiyoruz. Volunteer gönderelim. Şu üçünü Air Volunteer de olsun. Ateşimi kabul ediyor musun? Biraz ara iyileştirelim.
Şu üç birime e, Manstein mı? Manstein olur. Rommel'i yok ya. Önce şuraya gelelim. Şöyle hızlı bir şekilde gelelim. Şuraya alalım. Extensive'e henüz geçmeye gerek yok. Blitzkrieg Terrorist alalım. Tactical Bomber üretmeyelim. Bunun yerine şuraya bir tane vereceğim. Şu an K D V Wagon'lara gidebiliriz. yüz, yüz. Şurası da oluyor diye hatırlıyordum ama birkaç state daha olması lazım. Şurası seksen, ondan sonra yetmişleri yapalım. Radyoyu araştıralım. Herhangi bir şey harcamayacağım. Ve sen de inebiliyor musun?
Ihre Befehle?
Ben iki tane indim.
Bereit zum Ausrücken.
Şöyle şuraya girelim. Hemen şurayı da trainleyelim. Construction iki geldi. Disperse'e biraz rushlayabiliriz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Biraz support'ta geriyiz. Şöyle yapalım. Bu arada unuttuk. Şöyle bunların hepsini ispatlayalım. Ne kadar getirebiliyorum? iki yüz yirmi dokuz. Ee, bir bundan, bir bundan getirelim. Gel abi. Şimdilik buraya fokuslanalım. Oyun hızını dörde alacağım. Biz tabi bunu alarak başlıyoruz bir yandan. Senden alamıyorsam senden almam. British Malaya'dan alırım. Maksat tam alayım, sıkıntısız. Buralarda evet, şurası kalkmış. Çık abi. Gel şuranın önüne.
Ihre Befehle?
Angetreten. Ausrücken!
Ekstra research slot alınabilir ama o biraz daha erken. Gruppenrush yapacağım.
Weiter, weiter! Ausrücken!
Sen de saldır, sen de şuna saldır. Madrid boş gerçi. Madrid'i savunalım. Sen onun yerine şuraya saldırabilirsin. Force ataklayalım. Burada güzel bir pocket olur.
Weiter, weiter!
Yalnız bir tanesini tutacağım. Aynen şöyle. Ki o da orada olsun. Şurayı hemen temizleyelim.
Vorrücken!
Burası bittiyse şura, şurası açık, şurası değil ama. Şuradan gidelim. Gerçi research slot alınabilirmiş. Bundan sonra onu alalım. Ben şöyle düzgün oturayım. Sırtımızı dayayalım. Seni şuraya alacağım. Madrid'i aldık. Bu pocket'ı bitirir o. Ee, başlangıçta hani ben az bile veriyorum. altı fabrika. Fakat Fransa'nın iki katını veriyorum. İngiliz kadar. Fakat ileride özellikle savaştan önce
Befehle? Los, los, los!
şöyle sen şuraya
Los, los, los! Zeigt es ihnen!
şöyle force attack verelim. Ne kadar vuruyoruz? Kas damage yapamıyor muyuz?
Befehle?
Sen Barcelona'ya git.
Achtung! Ausrücken! Auf geht's! Greift weiter an!
Şöyle yapalım. Tankımız vurmaya başladı. Şurayı kapatsa asıl.
Zuhören!
Sen de vur. Force ataklayalım yine.
Bereit zum Ausrücken!
Şuraya piyade getiriyor. Şu arkadan bir dolaşalım Valencia'ya. Silent Workforce alabiliriz artık.
Ziel anvisieren!
Şöyle seni durduracağım. Sen kal şu, şurayı vura, orayı vuralım.
Bereit!
Belki orada bir paket şansımız olur. Başka nereye açmış? Buralar henüz açık değil. Şurası açık. Burası da değil. Henüz açık.
Şu bir artık olmuştur. Olduğu kadar olmadığı kadar artık. Barcelona'yı itebilsek niye biz Kastamonu oynuyoruz ya? Şöyle beş hızını alalım bir. Tamam, sen burada kal. Oraya aldık mı başkent buralara geliyordu. Hızlı bir bitirim istiyorum. yüz kırk gün daha ekliyor. Güzel. Ee, extra resource slot. Avusturya Army Port gidiyor. Avusturya'nın birazcık daha ekonomisini istiyorum. Radar önemli fakat e, şuna gidelim. Neyimiz eksik? Krom. Türkiye'den bir fabrikalık alabiliriz. İndirebildiğimizi indirelim.
Los, los, los!
Sen de saldır hocam. Bu arada biraz geç kaldık ama şöyle bir, bir tank verelim topu. O topla vurduğunda bize de gelecek ee, ekipmanı. Şöyle on üç tane. Yapabiliyorsan Extensive'e geçelim. Şunu bir arttıralım. Extra Research Slot da geldi, gayet güzel. Rhineland gidelim. Hindenburg Disaster'ı yedi yüz K. Tamam, siz üçünüz Valencia'ya gelin. Valencia'yı aldılar bile hatta.
Ausrücken! Los, los, los!
Buraların planningi açılmış. Evet, şöyle oyun çok hızlı bu arada. Ee, Clouded Tree'la gitmemiz lazım bu sefer. Diyecektim. Orayı da aldılar. Şöyle gel abi. Savaş biter şimdi. Aynen.
Şu dördünü de indirelim. Şurayı bir e, şey yapmaya başlayalım. Bu, bunlar ne zaman açıldı ya? Dur, rubber. Ben onları hiç görmedim bile. yüze kadar, yüz yirmiye kadar halledeceğim. Şu üçü güzel. Veteran o seasoned olmuş. Çok hızlı bitirdik savaşı. Şarkıyı değiştirelim. Amelia Earhart disappears. Tabii şunlar önemli. Lojistik. Ne zaman kapatıyoruz? yüz üç güne. Support'ta biraz eksideyiz. Evet, Japon-Çin savaşına da göndereceğiz. Army inovasyon alalım bir. İki doktorin bonusu. Şöyle bir improve atalım. War ekonomiye halen geçemiyoruz. Birazdan geçeceğiz. Onu bekleteceğim. Ee, şunu alalım. Çok özür dilerim. Şöyle şunları da yapalım bir. Savaş ekonomisine geçelim. yüzde on bir consumer good. Güzel. Daha seri bir şekilde askerileşeceğiz. Sen de iyisin. Seni şimdilik bir yana, yan alana alalım. Bu arada hemen şunlara şunu ekleyelim. Yok, ekleyemiyoruz. Daha var.
Bereit zum Ausrücken.
Ben kırk sekizlik daha istiyorum bunlardan. Çok fazla silah vereceğiz. Bu arada artık e, light tank üretmemize gerek yok. Ben neyi sildim? Artilleriyi sildim değil mi? Baştan yapacak şey ya. Şöyle yapalım. Bizim fighter'ımız ne durumda? Close air support'umuz ne durumda? Şu fighter'dan biraz duplicateleyelim. Senden de üç yüze üç yüz oldular. Güzel. iki yüzlük daha fighter'ımız gözüküyor ama onlar eski fighter'lar olduğu için. Ee, German War Economy gitmeyeceğim. Align Romanya gidelim. Bu faşist oluyor zaten.
Şöyle on ikisi indi bile.
Zuhören!
War, so, City at War. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Avusturya e, silah bastığı için, bu arada Doctrine Effort değil, bunlardan gitmesini istiyorum da. Silah bastığı için hani otuz dokuzda alsam otuz dokuza kadar bastık, bastığı silahları alacağım. Aynı şekilde yanlışım yoksa Çekoslovakya da öyle. Şimdi bunları başa alalım. yüzde yüzlükler önemlidir. Ee, Limited Export yerine Free Trade'e ucu ucuna olan bir şeyim var mı? Chrome açığım bitmiş. Free Trade'e otuz yedide geçilir mi? Export'a geçilebilir. Construction Speed Buff'ı var. Factory Output Dockyard al. Şöyle bir geçelim. Chrome kalsın. Blitzkrieg tabii ki. Army Experience kasmaya devam edelim. Şöyle Interwar Artillery ve bunu yavaştan basalım. Align Romanya gittik. Ee, Befriend Japan, Naval Rearmament gidebiliriz belki. Air Innovation gidebiliriz. Align Hungary'de gidelim. Bunlar erken katılsın bizlere. Şöyle şunları da indirelim.
Achtung!
Ee, sin, sinyal. Sinyal önemli askerlerinize koymak. Neden diye soracak olursanız daha yeni mi oldu? Ee, mesela olası bir savaşta Reserve'da kalan ordu birbiri arasında, bu arada ben şunu kapatacağım ya. Birbiri arasında haberleşemedikleri için Bombers atalım. Birbirleri arasında haberleşemedikleri için e, şey yapamıyorlar. E, Reserve'deki ordu savaşa giremiyor ve şöyle yapalım. Bugünlük bölümü burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.